Sevindiler mi?
Barış sonra konuşsak.
Aşkım, ben kendime soğuk bir şeyler alacağım. Sen de ister misin?
Ha siz şey... Ya biz...
Evet, artık birlikteyiz. Devam ettiremeyeceksen hiç başlamayalım.
Başkan, sen hayırdır ya? Yeni haberimiz oldu.
Bir an çekindik işte.
Yani tamam da biz sadece bize söylememene bozulduk, anladın mı?
Aynen. Saçı başı oynamayan herkese kapımız açık.
Ya Sinan.
O mutluysa sorun yok. Soru da yok.
Eyvallah. Darlamak da yok.
Hadi.
Ece geliyor musun?
Hı hı. Teşekkür ederim. Ne yapıyorsun değil mi? İtiraf edeyim diye.
Aynen. Derdimi anlamışsın biraz.
Ne oldu? Bir ton sayıklıyordun. Yok bana aşık olursun bilmem ne.
Şimdi anladım. Sen o yüzden uzatıyorsun.
Bak ya.
Keyfin bilir Yaprak. Ben ağzına geleni söyleyen kızı sevdim. Eminim onlar da öyle. Susmak sana yakışmıyor.
Ya rahat bırakın kızı. Ne istiyorsa yaşasın yani, karışmayın.
Aynen. Kızın yüzü 2.80. Hayır, ağzında geveliyor lafı, görmüyor musunuz? Masal anlatmasın abi. Sallıyor paso. Böyle mi olur normal?
Abi evet, ben de onu anlamıyorum ya. Yani normalde aşık olunca böyle ağzına askı sokmuşlar gibi sırıtmaz mısın?
Ya kızıyorsunuz diye üzülüyordur belki.
Ya başka mevzum yok.
Oğlum bundan büyük mevzun mu oldu?
Eyvallah.
Barış bir huzur ver ya. Bu ne böyle mıç mıç, bu ne?
Eyvallah.
Tamam. Bize bakıyorlar. İstediğini yap. Ama sana göre bir şey olsun. Görenler desin ki bu kız büyük aşık olmuş.
Ben artık sadece ağlamak istiyorum.
Tamam. Dedim ya sana. Beraber gülemedik, bari beraber ağlayalım. Gel. Tamam. Sıkma kendini, gittiler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.